İsmail Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz, sefalar geldiniz.
Hoş bulduk. İsmail Bey, İsmail Oto Yedek Parça'nın genel hizmetlerinden, sektöre olan katkılarınızdan ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat öncelikle değerli izleyicilerimize sizleri daha yakından tanıtmak adına sormak istiyorum. İsmail Ayaz kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı?
İsmim İsmail Ayaz.
Hı hı.
Ee, Kütahya doğumluyum. bin dokuz yüz yetmiş dokuz.
Evet.
E, Merkez Kütahya'da bulunuyoruz malum.
Evet.
E, yerimizde
Uzun yıllardır bu sektördesiniz. Çocukluk yıllarınızdan beri değil mi?
uzun yıllardan beri, yani on dört yıl işçilik yaptım bu iki firmanın yanında.
Hı hı. Hı hı.
Diğer türlü de e, tabii önce çıraklıkla başladım.
Önce çıraklıkla başladınız. Sonra kalfalık, ustalık derken birçok tecrübeler kazandınız.
Evet. Kazandık elhamdülillah.
Evet.
Sonuç, sonuçta e, o iki bin on üç yılında nasip oldu e, dükkan açmak.
Hı hı. Çok güzel.
altı yıldan beri de kendi iş yerimizi işletiyoruz.
Hı hı.
E,
altı yıldan beri buradayız ve profesyonel hizmetler vermeye başladık. O şekilde de devam ediyoruz.
devam ediyoruz. Hedefimiz büyük. E, yedek parçaya Tofaş olarak başladık ama hedef çok büyük Allah'ın izniyle.
Evet. Hı hı. Evet. Peki lokasyon olarak neredeyiz? Ee, Kütahya'nın neresindeyiz şu anda?
Şu anda lokasyon olaraktan e, Kütahya'nın e, merkezinde bulunmaktayız.
Hı hı.
E, burası Yeni Sanayi Sitesi.
Burası Yeni Sanayi Sitesi olarak geçiyor. Hı hı.
E, dokuzuncu sokak burası.
Evet.
Parçacıların olduğu sıra.
Hı hı. Sizin gibi birçok meslektaşlarınız bulunmakta değil mi bu bölgede?
Konum olaraktan iyi. Evet, bizim meslektaşlarımız var. on beşe yakın firma var burada, Kütahya merkezde.
Evet. Evet. Fakat insanların sizi tercih etmesi İsmail Oto Yedek Parça olarak tabii kaliteden ödün vermeyişiniz, onların memnuniyeti, kulaktan kulağa e, sizin başarılarınızı konuşmaları silsile yoluyla bu e, paylaşılıyor. İsmail Bey, burada altı yıldır profesyonel hizmetler veriyoruz dedik. Bu profesyonel hizmetleri verebilmek için de profesyonel bir kadroya ihtiyacımız var. Toplam kadro sayımız nedir? Sizinle birlikte çalışan.
Kadro sayımız bizimle beraber beş kişiyiz.
Hı hı.
Ee, eski personelimiz var. Yani bu işte çalışmış e, aşağı yukarı on üç yıl e, kendi alanında uzmanlar.
Evet. Onlar da kendi alanlarında uzman artık, tecrübeliler.
dört yıllık bir gene çırağımız vardı. Kalfa oldu elhamdülillah. Şükürler olsun.
Hı hı.
Şimdi bir tane çırağımız var. E, benim kendi yeğenim.
Hı hı. Evet.
O da bir yıl oldu. Onu da yetiştiriyoruz.
Onu da evet yetiştiriyorsunuz.
Diğer e, elemanımız da altı aylık. E, onu da yetiştiriyoruz.
Hı hı.
Çıraklık dönemi.
Evet.
Ama tabii kendim nasıl yetiştiysem onlar da aynı şekilde çok önemli.
İstemek çok önemli değil mi? İşini severek yapmak çok önemli.
Çok önemli. İnsanlar,
Başarınızı siz işinizi sevdiğinizden dolayı e, bu yerlere geldiniz diye düşünüyorum.
evet dedim ya az önce de hedefimiz çok büyük. Yani Allah'ın izniyle e, hizmet sektöründe olduğumuz için çeşit konusunda, araç çeşit konusunda Yani had safhaya çıkmak istiyoruz yani.
Hı hı. Hı hı. Evet. Peki e, hizmet verirken nelere dikkat ediyoruz?
Hizmet verirken ilk önce müşterinin memnuniyeti önemli.
Evet.
<clears throat> Garanti sürecinde mesela ürünlerin garantileri var. Bir yıl en azından.
Hı hı.
Bunların garanti sürecinde geriye geldiğinde biz bunu değiştiremiyoruz gibi konulara girmeyiz Allah'ın izniyle.
Hı hı.
Değiştiririz. Eğer bir, e, bir sıkıntı var ise, bizlik bir sıkıntı varsa veya ustamızda da olabilir, her şey olabilir.
Hı hı.
Bu e, sonuçta e, kul yapısı bir hata olabilir.
Evet.
Bundan dolayı
Fakat ürünlerimizin arkasındayız.
fakat ürünlerimizin arkasındayız.
Kalitelerinden. Hı hı.
Dediğiniz gibi öyle e, yani kestirip atmayız.
Evet. Peki ürünlerimizi nereden tedarik ediyoruz?
Ürünlerimizi genelde büyük şehirlerden İstanbul, Bursa, Ankara, e,
Hı hı. Peki e, ne gibi hizmetler veriyoruz burada?
burada
Bu ürünlerle birlikte tabii yedek parça dediğimizde birçok ürünlerimiz var burada. E, ne gibi hizmetler veriyoruz oto konusunda?
araç yedek parçası e, olarak yedek e, yedek parçası olarak e, hizmet vermekteyiz.
Hı hı. Evet.
Diğer türlü e, Tofaş, Renault, Peugeot, Citroen, Opel, Volkswagen, Toyota, Japon grubu daha doğrusu Hyundai gibi araçların e, yeni yeni olaraktan da Karsan, J dokuz, J on, Premier araçların yedek parçasını veriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ayrıca aklıma gelen Ford aracın yedek parça e, işlemini yapmaktayız.
Hı hı. Biz tüketiciler olarak, yani oto, e, otomobil kullanıcıları olarak uygun fiyat politikasıyla ilerliyoruz. Ama ürünün kalitesini düşünmüyoruz bu konuda. Ne gibi mesajlar vermek istersiniz buradan değerli izleyicilerimize?
Ürünün kalitesi,
Kesinlikle kaliteye önem vermemiz gerekiyor, değil mi?
kaliteye önem vermemiz gerekiyor. Bir, vatandaşın şimdi alım gücü olanlar var, alım gücü olmayanlar var.
Hı hı.
Ona da ikinci muadilini yani yan sanayi ürünü olarak bulunduruyoruz ve yan sanayi ürünler de siz sanmayın ki hani testten geçmiyor.
Hı hı.
Öyle bir şey yok.
Evet.
Testten geçer. Ee, onları da ürünleri çok rahatlıkla vatandaşımız alabilir.
Hı hı.
Ee, onların da garantileri bir yıldır en az.
Evet.
İki yıllı olanları vardır. Bundan dolayı hiçbir sıkıntı olmaz.
Yani hem orijinal ürünler hem yedi, yan sanayi ürünler bulunduruyoruz.
Hem orijinal ürünler hem yan sanayi ürünler. Çünkü diyorum ya, vatandaşın alım gücü olmayanlar var. Alım gücü yüksek olanlar var.
Hı hı.
Onlar kesinlikle orijinal tercih ederler.
Evet.
Arabalarında hani özen gösterirler. Diğer vatandaşlar da özen gösterir. Lakin cebinde olmadığı zamanlar olur. Yan sanayi ürünü alıp çok rahatlıkla takabilir.
Ama siz e, orijinalini tavsiye ediyorsunuz.
Biz daha çok orijinali tavsiye ederiz muhakkak.
Aradaki fark nedir?
Aradaki fark en az yüzde yetmiş oynar.
Yan sanayiyle. Hı hı.
Bazı ürünlerde yüzde yirmi oynar.
Evet.
Yani tabii daha çok yüzde yetmiş oynar yani.
Örnek verecek olursak, e,
Örnek verecek olursak en basit Doğan Şahin'in motor kaputu mesela.
evet.
Şu anda değeri e, orijinalin altı yüz elli T L, yan ürününki üç yüz doksan lira gibi.
Hı hı. Evet. Fiyat da değişiyor fakat e, aynı şeyi alamıyoruz.
Aynı enerjiyi, aynı gücü alamıyoruz yan sanayi olduğunda.
Şimdi ürünü motor kapıda mesela Şahin'in önüne getirdiniz, koydunuz, taktınız.
Hı hı.
Ayarlarını yapıyorsunuz. E, tabii bazen eksiklikler gelebilir veya ustamızın hani tam ayarı tutturmadığı zaman olur ama görünüş bakımı itibariyle e, mesela indirme kaldırma konusunda da ne bileyim boya konusunda da tutar.
Hı hı. Hı hı.
Sıkıntısı olmaz.
Evet.
Yani çok rahatlıkla değil mi? Alıp da takılabilir.
Fakat orijinali gibi olmaz diyoruz.
Orijinali gibi tabii muhakkak olmaz.
Evet. Peki insanların sizi tercih etme sebebi nedir? Dedik ya en başında da birçok meslektaşlarınız bulunmakta bu bölgede.
İnsanların
İsmail Oto Yedek Parça'nın özellikleri nelerdir? Tercih edilme özellikleri.
sanayide işte yirmi yıla yakın bir zamanda aşağı yukarı yani yirmi yıl oldu.
Hı hı. İnsanlar tarafından tanınıyorsunuz.
İnsanlar tanı, tarafından tanınıyoruz ve insanlara ben hani Allah'ın bildiği sevecen yaklaşırım. Yani tabii istisnada kaideyi bozmaz.
Evet.
İlla ki hatalarımız olur. Lakin
Onlarla bir müşteri gibi değil de arkadaş, dost olarak diyalog kuruyorsunuz.
ya para kazanmak benim için ikinci planda.
Evet, çok güzel.
Yani ilk önce diyorum ya arkadaş olmak ve en son işte üç gün öncesine kadar ustalarımızla gezmeye e, gittiğimde sağ olsunlar hepsi hoş karşıladılar.
Evet.
Aynı şekilde ben de onları çok seviyorum.
Çok güzel.
Yani e, onlarla arkadaş gibi.
Harikasınız.
Bir adam mesela akşamleyin, dün mesela dünden bahsedeyim size.
Hı hı.
Dün akşam bir vatandaşın birisi aradı. Dedi ki böyle böyle bana bir yağ müşürü lazım.
Hı hı.
Arkadaşım tabii ben gelirim. Ama şu anda bir işim var. kırk beş dakika sonra gelirim dedim. Dedi ki vatandaş tamam gel.
Evet.
Tekrar aradı bir yarım saat sonra. Geliyor musun abi? Geliyorum dedim. on beş dakika oradayım.
Hı hı.
Allah'ın izniyle geldim. Bir şekilde bu şekilde e, e, WhatsApp'tan durum da yaptım. Hani müşteri memnuniyeti bizim için önemlidir.
Evet.
Müşteri veli nimettir diye söyledim.
Kesinlikle.
Çünkü önemlidir yani.
Evet.
O vatandaşın orada işini görmeyeceksen benim burada ne işim var?
Evet. Böyle düşünmeye devam ettiğiniz sürece kesinlikle hedeflerinize ulaşacağınıza inanıyoruz.
Devam ederim. Allah'ın izniyle.
Peki bundan sonraki hedeflerimiz nelerdir?
Teşekkür ederim.
Neler yapmayı planlıyorsunuz?
Çeşit konusunu artırmak aynı şekilde sağa sola para kaçırmadan yedek parçamızı, gelirimizi büyütmek, vatandaşımıza daha faydalı olabilmek.
Hı hı. Yerinizi büyütmek.
Mesela vatandaşımız diyor ki birçoğu parçayı Kütahya'da bulamıyoruz. Hem memleketimiz küçük olabilir, önemli değil ama biz büyümeyi hedefliyoruz.
Evet. Evet. Çok güzel. Peki son olarak bugüne kadar sizleri destekleyen, tercih eden birçok dostlarınız, arkadaşlarınız bulunmakta. Onlara buradan bir teşekkür mesajı iletmek ister misiniz?
Bize tabii ki bize e, açılışımızdan bu yana, iki bin on üç yılından bu yana, şu anda iki bin on dokuz yılına girdik Allah'ın izniyle.
Hı hı. Evet.
Bütün vatandaşlarımıza, ilk önce toptancılarımıza, bütün vatandaşlarımıza ayrı ayrı canı gönülden teşekkür ediyorum ve hepsine hizmet konusunda da kendimizi ve kendimizi geliştirip daha iyi yerlere getirebileceğimize inanıyorum ben.
Hı hı.
Allah yardımcımız olsun.
Evet.
Teşekkür ederim diyorum.
Bizler de verdiğiniz bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınız daim olsun diyoruz.
Teşekkür ederim.